İsmim Selçuk Beşir Demir. Profesör doktor olarak Fırat Üniversitesi'nde çalışmaktayım. Uzmanlık alanım araştırma yöntemleri, veri analizi ve sosyal bilgiler eğitimi. Bambaşka bir programdı. İnovasyon dolu, yaratıcılık barındıran, insanların ufkunu açabilecek kadar nitelikli hazırlanmış, liyakat unsurları gözetilerek eğitimcilerin belirlendiği hakikaten dolu dolu planlanmış bir eğitim programıydı. Burada bulunmaktan çok büyük mutluluk aldım, mutluluk duydum. Bundan sonra uzun yıllar devam etmesini ve çok daha fazla katılımcının burada bulunmasını gönülden arzuluyorum. Sosyal İnovasyon Ajansı'nı ilk defa görme fırsatı buldum. Türkiye'de sosyokent nitelikli yerlerin açılmış olması, bu şekilde kuluçka merkezli niteliğinde özellikle sosyal sorunların çözümlerini gençlerin ve akademik camianın birlikte çözüm araması beni aşırı derecede heyecanlandırdı ve mutlu oldum. Umut verici bir mekan. Türkiye'nin önemli sorunlarına önemli ve profesyonel çözümler getirebilecek kadar donanımlı hazırlanmış bir ekip ve aynı zamanda çok nitelikli bir mekana sahip.